Evet sevgili izleyenlerimiz, yine bir programla sizlerin karşısındayız, sizlerin huzurundayız. on beş dakikada Seydişehir ve bugünkü konumuz Seydişehir Devlet Hastanesi. Evet, mevcut hastanemiz var ve duydunuz, Seydişehir'e yeni hastane yapılıyor efendim. Fahri, kaç yataklıydı yenisi?
Yeni, e,
yetmiş beş ya da yüz yirmi beş değil mi? Dolayısıyla birden olunca toplamda totalde iki yüz yataklı mı olacak Seydişehir'de? Yeni bir hastane daha kazandırılıyor Seydişehir'e. Onunla ilgili hem röportajı yapalım dedik hem de tabii ki mevcut hastanenin de biliyorsunuz bir hayli sorunları var. Yapısal sorunları var benim bildiğim kadarıyla. En başta da zaten doktor yok. Tabii ki tüm Seydişehirli hemşerilerimiz de bunu belirtiyorlar sürekli. Doktor, doktor eksikliği bir hayli fazla değil mi Fahri?
şimdi tabii hastane meselesi.
Sen de bayağı dersine çalışmışsın yani hacı.
Hastane meselesi e, Seydişehir için mesela ben yirmi yıl AK Parti iktidarı, yirmi yıldan beri, on sekiz yıldan beri AK Parti iktidar. Yani benim bu süreçte işte e, AK Parti'nin içinde beş on ortalama beş altı yıl yani yöneticilik yönetim kurulu üyeliği döneminde bulundum. O zamandan beri AK Parti'nin iktidara geldiğinden beri yani hastane hep sorun. Yani çözülemeyen bir sorun. Yani böyle şey olmuş, kangrene e, dönmüş bir sorun. Tabii ben e, biraz da
Bu kangrene dönme sebebi nedir Fahri? Yani yıllarca tabii ki burayı biz de izliyoruz. Bir ara bayağı bir doktor açısından kuvvetliydi bildiğim kadarıyla değil mi? Bu S S K ile Devlet Hastanesi'nin birleşmesinden sonra beyincimiz vardı efendim vesaire, bütün dallarda, branşlarda bir hayli konunun uzmanı doktorlarımız vardı burada. Ama bunları hep kaybettik şu anda gördüğüm kadarıyla.
Şimdi Tabii şimdi bu böyle e, hemen birden işte bir tek cümleyle izah edilecek bir konu değil. Yani e, şey yapacak olursak şimdi biliyorsunuz yani bu haftaki köşe yazımdan alıntılar getirdim. Yani böyle yanlış bir şey söylemeyeyim diye bunu belirteyim dedim. E, Seydişehir'de iki tane hastane vardı. Bir tane Seydişehir Devlet Hastanesi aşağıda Kızıl, Kızılcalar Mahallesi'nde, bir tanesi de yani buradaki işte Maden Devlet Hastanesi dediğimiz iki hastane vardı.
Tabii mezarlığın oradaki.
Burası genel tabii S S K Hastanesi'ydi.
Burası ilk zamanlarda S S K Hastanesi'ydi zaten.
Yani genelde sigortalılara hitap ediyordu. Aşağıda memurlara veya vatandaşlara hitap ediyordu. İşte e, o zamanlar tabii bazı sorunlar yaşanmaya başladı. Mesela vatandaş gidiyor orada muayene oluyor, olmadı bir de buraya geliyor. İşte bu zaman kaybına neden oluyor. Ondan sonra işte oradaki doktor farklı, buradaki doktor farklı, işte şeyler farklı dedi. Dediler isabetli bir kararla işte burayı birleştirelim. Çok doğru bir karardı. Ben de yani destekliyordum o zaman bu konuda e, köşe yaz falan yazdığımı düşünüyorum. Ve birleştirildi.
Yazdın mı, yazdığını düşünüyor musun?
Yazdım. Yani şu anda ne içeriğini hatırlamıyorum da yazdım. Hani içeriğini hatırlamadığım için.
Hazır madem hatırlamadık. Dün akşam ne yedik?
<laughs> Dün akşam ne yedim? Onu da hatırlamıyorum.
Ya, evet.
Bana en büyük babam rahmetlinin sorusu buydu. Bir şeyi böyle yapmadığımız zaman büyüklerimiz öyle yapardı ya. Babam dün akşam ne yedin derdi rahmetli. Bilemediğimiz zaman da tabii ki konuya vakıf olmadığımız ortaya çıkardı.
Tabii şimdi bura bir e, tek hastane olunca ağırlıklı olarak işte sağlıktaki değişim, böyle insanların kolay hastaneye ulaşması, ondan sonra böyle hastalıkların çoğalması nedeniyle hasta e, hastane insanların ihtiyaçlarını karşılayamayıverdi. Karşılayamayınca da bu hani e, bu sorun şey gibi, yumak gibi büyümeye başladı. Yani sürekli böyle siyasi e, iktidara veya siyasi yöneticilere baskı yapılan bir pozisyona geldi ve iki bin on bir yılında Seydişehir'e e, bir ek binanın yapılmasına karar veriliyor. iki bin on bir yılında. Bu o, iki bin on bir yılında temeli atılması beklenen elli yataklı hastane ek binanın yapılması.
Bu elli yataklı olarak mı atıldı zaman?
Yok, ilk başlangıçta proje elli yataklı.
Zaten arkamızdaki o artık yapılan ek bina değil mi?
Ek bina. iki bin on bir yılında temeli atılması beklenen hastane işte süreçten veya e, o zamanki yaşanan e, olumsuzluklardan mı diyelim nedense uzuyor. iki bin on dört yılında e, temeli atılıyor. iki bin on dört yılında temeli atıldıktan sonra tekrar proje değişiyor. iki bin on dört yılında temeli atıldıktan sonra hastanenin mesela sekiz bin beş yüz işte metreküp inşaat şeyi Sağlık Bakanlığı'ndan alınan inşaat ruhsatı ona on dört bine çık-, çıkarılıyor ve e, o zaman sayın işte şu anda eski milletvekili olarak e, şey yapacağımız Harun Tüfekçi aynen şöyle diyor. O zamanki basından aldığım şey, bölge insanımıza daha geniş bir alanda evladiyelik bir bina yapısını istedik. İl Sağlık Müdürümüz bize destek verdi. Yapılan hastanemiz en az yirmi yıl Seydişehir'e hizmet versin istedik. Halen hizmet veren mevcut yüz elli yatak kapasiteli hastaneyle birlikte toplam iki yüz elli yatak sayısına ulaşacak. Seydişehir bir daha hastane sorunu ile karşı karşıya kalmasın istedik. Yapılan iş yüzde doksanı geçti. Tahminimize göre iki bin on beş Haziran'da hizmete açılacak, girecek diyor.
Hı hı.
Hemen arkasından sekiz bin beş yüz metrekare ile başladık. Eksikliklerden dolayı yeterli görünmeyince projeyi değiştirerek on beş bin metrekare kapalı alana çıkardık. Biraz önceki söylediğim sekiz bin beş yüzde metreküp on beş metrekare, hani metreküp dedim de orada e, ora, orayı
sekiz bin beş yüzden on beşe çıktı. Kare. Çünkü beş yüz metre kareden on beş bin metreye on dört bin metrekare eder ki yani bu çok büyük olur.
yarıya yani ikiye, ikiye, ikiye,
Ama burada ikiye katlamış.
ikiye katlamış, orayı düzeltmiş olalım. Onun için yani bu notu getirdim, yanlış bir şey söylemeyelim diye. Yani e, bölge insanımıza daha geniş bir alanda evladiyelik hizmet verilecektir İşte deniyor ve bu şeyden sonra iki bin on sekiz yılında uzuyor bu. iki bin on dört yılında temel atıyor. Sürekli böyle herhangi bir sebeplerden dolayı, dolayı sürekli.
Seydişehir'in kaderinden dolayı diyelim biz ona. Yani bakıyoruz şöyle, Seydişehir'e yapılan her inşaatta mutlaka ya bir müteahhit kaçıyor Ya bir şeyler oluyor, bilmem ne oluyor. İşte iki yılda yapılacak yer altı yılda zor yapılıyor. Bunları hep yaşıyoruz. Her ne hikmetse bunu kimse de inkar edemez. Hep karşılaştığımız, yıllarca bu tür sorunları dile getirdiğimizi herkes biliyor.
Ve uzuyor, uzuyor, uzuyor. yirmi bir Haziran iki bin on sekiz yılında hastanenin yani e, sosyal medya sayfasından şöyle dinliyoruz. Seydişehir halkına daha kaliteli sağlık hizmeti sunmak adına Seydişehir Devlet Hastanesi yirmi beş yataklı yeni ek binamız, acil servisimiz, yoğun bakım ünitemiz yetmiş beş yataklı.
yirmi beş yataklı mı?
Yani yetmiş beş yataklı yoğun bakım ünitemiz hizmete açılmıştır deniyor ve yani bu ne demek? iki bin on sekiz yılında, iki bin on bir yılında başlayan süreç iki bin on sekiz yılında hizmet vermeye başlıyor. Tabii hizmet verirken, e, hizmete açıldıktan sonra işte bu projede bu e, Seydişehir'in, Torosların coğrafi özellikleri ön planda tutulmadan Ankara'da çizilen bir projeyle hastane yapılıyor. Hastane yapıldıktan sonra hemen çatısı uçuyor. Ondan sonra çatı
Çatısı yoktu ki uçsun.
Yani e, dış kaplamalar uçuyor, çatı su almaya başlıyor. Şu anda e, buraya, bu Seydişehir Devlet Hastanesi'ne muhtemelen benim edindiğim veya elde ettiğim bilgiye göre on üç on dört trilyon lira para harcanıyor. Ve ameliyathanesi yapılıyor. Ondan sonra şunu yapılıyor, bunu yapılıyor ve ameliyathane bir kez kullanılmıyor. Niye? Çatısı akıyor. E, eski binadaki ameliyathanede amel-, ameliyat yapılıyor şu anda. Burası kullanılmıyor. Gördüğünüz kocaman devasa bir bina.
Evet, üstünde de bayağı şeyler.
Yani e, işte kaç bin metrekareden kaç bin metrekareye çıkardığını söylemiştik. Yani böyle bir bina.
sekiz bin beş yüzden on beş bin metrekareye çıkmıştı.
Evet, e, otuz, otuz hazır şey otuz Eylül iki bin yirmi bir tarihi itibariyle bir e, yok çalı-, yok çalışmalar sonuç verdi.
İki katına bir alan. Müjde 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 Fahri.
Seydişehir'e yüz yetmiş beş veya işte yüz yirmi beş yataklı yeni hastane yapılacak.
Bunun kararı çıktı değil mi Fahri? Yani yapılan açıklamada ihale aşamasına geldi.
İhale aşamasına geldi. E, bir, bir Kasım Kasım'da Kas,
A, e, e, iyi de orada bile artık e, bir belirsizlik var. Yani yetmiş beş mi yüz yirmi beş mi? Bunun adını bunun adını başta koymak gerekmiyor mu?
İkisi arası. Evet. E, ya şimdi e, şu anlaşılmasın. Yani biz Seydişehir'e hastane yapılmasın veya yapılsın gibi bir yapılmasın gibi bir şey e, düşünmüyoruz. Yani memleketimize hastane yapılsın, en güzel yapılsın. Mesela komşu ilçelerde hastane var. Yani komşu ilçelerde hastaneye gidince insanların hepsi oradan memnun ayrılıyor. Ama buraya geldiği zaman
Ya memnun ayrılır tabii ki arkadaş. Şimdi içinde doktoru tamsa vesairesi tamsa her şeyi tam olarak faaliyet gösteren bir hastanede bütün olaylar düzgün yürür. Düzgün yürüdüğü için de giden insanlar oradan memnun ayrılır.
ya,
Sağlığına kavuşarak ayrılır. Ama siz şimdi burada yani bina var, içinde doktoru yok.
ya bina var, yani o kadar masraf ettiniz, etmişsiniz.
Bunu da söylüyoruz sürekli.
Yani bina düzgün kullanılmıyor. İşte biraz önce söyledim, ameliyathane kullanılmıyor, çatısı akıyor, şu vesaire vesaire. Bu nedendir? Yani bu söylediklerimiz bir iftira, bir karalama değildir. Çünkü yapılan bina iki yüz yatağa, iki yüz yataklı hastaneye çıkarılan binanın yani tam olarak kullanılmadığını kendi yeni bir hastane yapılması Söz konusu olduğu için demek ki böyle bir şeye ihtiyaç var. Ondan dolayı yani kendileri bunu doğruluyor. Demek ya iki yüz yataklı Seydişehir'de bir hastane varsa niye bir yeni hastane yapılıyor? Ve onu ya o yok canım, ondan değil.
Yatak sayısını artırmak maksadıyla da yapılmış olabilir hocam.
O yatak sayısını falan değil.
E ne yani şimdi yeni yatak yap şey hastane yapacağız. Bunu yıkacağız mı ya?
Diyoruz.
Oo, bizim çok paramız var.
Ve, ve harcıyoruz. Yani şimdi bu bir sürü aksaklıklar var.
Yazık.
Bir, sen Etibank özelleşirken işte o zaman Seydişehir'in eski milletvekili, ben o zaman yönetim kurulundayım. Kemal Onakkatan'ın helikopterine binip Seydişehir'e geldikten sonra şöyle bir açıklama yapmıştı. Seydişehir için yani çok iyi bir özelleştirme anlaşması yapılacak demişti. Hani biz ne olduğunu bilmiyorduk o zaman tabii ki. Ama gördük ki çok iyi bir özelleştirmede Seydişehir'in yarısı yani şey verilmiş. Fabrikayı alan kişilere, kişilere verilmiş. Bunu nereden biliyorsun? Nereden söylüyorsun? Bu işte su kaynaklarını gidiyorsun içeri kışla tarafındaki ve Seydişehir'e su verecek su kaynaklarının hepsi bu Etibank'a verilmiş. Ondan sonra bu, bu bölgedeki arsaların hepsi çoğunluğu şeye verilmiş.
Ya o zaman söyledik canım, şehrin yarısı verildi diye de.
Bunu nerede, bu, bunu ne, nereden çıkardın Fahri diye soracak olursan, e şimdi sen buraya önceki hastanenin projesinde helikopter pisti vardı. Sen helikopter pisti yapacak alan bulamamışsın ve bugün buradan hava ambulansıyla Konya'ya gitmesi gereken hastalar Etibank'ın önceden şeyden önceden önceden şeyden gidiyordu.
Tabii alanından e, anıt oradan spor sahalı sahasından.
Sahasından gidiyordu. Şimdi Etibank'ın alanından gidiyor. Bir, ikincisi vatandaşın en çok mağdur olduğu, en çok şikayetçi olduğu, <coughs> affedersiniz, hastanede uzman hekimlerin olmaması. İşte Seydişehir'e ambulansla hasta getiriliyor. Herhangi bir sorun yaşar mı? Haydi Konya, haydi Konya, haydi Konya. Konya'ya, yani Konya bölgesinde, Konya hastanelerine otuz bir ilçenin içinde en çok hasta sevk, sevk edilen ilçe Seydişehir. Birinci sıra. Birinci sırada. İki, yani sen bugün işte imkanı olanlar Konya'ya gidiyor, imkanı olmayanlar Beyşehir'e gidiyor. Acaba yani bu hastane yaptırılmadan önce burada Seydişehir'de niye bir uzman doktor bulunmuyor veya uzmanlar, uzman kadroları niye dolmuyor? Gelip işte iki ay duruyor, üç ay duruyor, beş ay duruyor, bir sene duruyor. Niye erkenden gidiyorlar? Bunların bir araştırılıp yani bu sorunların çözülmesi lazım. Vatandaşın en çok muzdarip e, e,
Yani başta başta hastanenin bu sorunu çözülmesi lazım. Eğer siyasiler hastane yetkilileriyle e, siyasi baskıyla uğraşıyorsa onun giderilmesi lazım. Çünkü burada insanın durmamasının sebebi bir, ya baskıdır.
nedir? Ya çalışma ortamının yani
İki, sosyal aktiviteler yetersizdir. Doktorların gideceği, vakit geçirebileceği, yani illaki sürekli mesaisinde, mesai sonrası da bu insanların sosyal aktivite yapabileceği alanların olması lazım. Geçmişte Seydişehir biliyorsun sosyal bir şehirdi, hareketli bir şehirdi. Şimdi maalesef içine kapanmış bir şehir gibi oldu. Ne oldu babacığım? Ha tamam, dakikamızı aşırtmayız canım. Toparlarız onu.
birinci öncelik o olması lazım. Yani şimdi hastane yapılsın tamam yani ama şimdi boş bir hastanenin de hiçbir anlamı yok yani vatana.
Ya doktor gelirken rahat gelme, huzurlu gelme.
Şimdi elbette ki birisi bir yere geleceğinde diğer mevcutlara ya da zamanında orada çalışmış bir arkadaşına soracak, şunu soracak, bunu soracak. Şimdi ben Fahri'ye sorsam ki Fahri ben Seydişehir'e çıktı tayinim, oraya gideceğim, nasıl bir yer diye sorusunu sorduğumda Fahri bana derse ki aman arkadaş illallah derse doktor baştan gelirken kaçacak yer arar. Öyle değil mi?
Ya, ya bu mu bu değil mi bilmiyoruz. Yani araştırılıp yani uzmanlar tarafından çözüme kavuşturulması gereken bir konu. Sorun. Yani bu sorun. Seydişehir gelmeme sebebi ya şu şu var.
Abi işte gelmeme sebebi ne? Bunu bir çözmemiz lazım.
Mesela şimdi adam burada Seydişehir Devlet Hastanesi'nde çalışıyor. beş lira maaş alıyor. İşte beş lira ek, şey döner sermaye alıyor da işte Konya'ya gittiği zaman beş lira maaş alıyor, yirmi lira şey alıyorsa
Ama o zaman geleni de Konya'ya gönderirsen zaten burada olmaz para.
yok yani döner sermaye alıyorsa adam böyle işte bir maddi olarak bir kaybı varsa burada çalışmasının bir şeyi yok, esprisi yok. Herkes gider yani böyle. Yani bunların bu tür konular konuşuluyor. Ben tam olarak bilmiyorum yani çalışma ortamı bunların bunların çözüme kavuşturulması lazım. Bu hastanenin yani insanlar yani e, doktorlar niye çalışmaya gelmiyor? Bunların çözülmesi lazım. Yani biz doktor getirdik, üç tane getirdik, beş tane getirdik. Ertesi gün hepsi gidiyor yani sen yani bir sürü İzin de alanlar var.
Gelir gelmez izinde alanı var ya.
Yani bunların çözülmesi lazım. Yani bizim burada maksadımız yani ilçemize yani insanların mağdur olmaması, daha sağ, kaliteli sağlık hizmeti al, alması, Konya'ya, Beyşehir'e veya şu yani yakın komşu ilçelere gitmemesi, hizmeti yerinde alması, yani yani ameliyatını ondan sonra işte şeyini burada yaptırması. Yani bizim şeyimiz bu. Bu amaçla bizim kimseyi yani bağcıyı dövmek değil. Bizim maksadımız üzüm yemek. Yani yani gazeteci olarak bunları çözüme kavuşturulmasını istediğimizden bu yayını yapıyoruz. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Olay bu. Şimdi yeni hastane yapılıyor ama mevcutta doktor yok.
Mevcutta doktor yok. Veya ikincisi yani sen bu kadar masraf etmişsin, daha on sekiz yılında hizmet açmışsın. Ondan sonra arkasından dört kaç on sekiz on dokuz üç sene sonra üç sene sonra yeni hastaneye, yani burada yani şeylik var, bir anormallik var. Normal gitmeyen bir şeyler var. Bunların nedir? Yani ister
Ya eski bina kardeşim, yanında eski bina duruyor. S S K olarak görev yaptı. Hesap et. Bu yetmiş beşte yapılmış olsa kaç yıl eder arkadaş? yirmi beş. yirmi de öyle kırk. kırk altı yıldır bina yerinde duruyor. E bizim üç günlük binamız burada Hakk'ın rahmetine kavuşmuş. Yani bunları dediğimiz gibi bir çözüme kavuşturup e, önce eldeki mevcudun cenazesini kaldırıp, cenaze değilse de bunda tamirat yapılacaksa, eğer kalp rahatsızlığı varsa hastanede kalbini tamir etmek lazım.
çözüm üretilme, çözüm üretilmesi.
Bakın bizde kalp rahatsızlığı var. Sağ olsun doktorumuz bizi tamir ediyor. Biz de hala sizlerin huzuruna çıkabiliyoruz. Bu hastaneyi de o şekilde tamir etmek lazım. Ha yenisini de isteriz. İstemezlik değil, değil mi? Onu da isteriz.
Ya daha yani
Ama bol doktor. Burada elli doktor olması gerekirken eğer yirmi doktor, doktor varsa buraya niye doktor gelmiyor? Buraya niye doktor bulamıyoruz? Bu soruların cevabını bulmamız gerekir bence.
tabii daha hastane hakkında daha konuşulacak çok şeyler var. Yani yani çalışma ortamı, personelin çalışma ortamı, bunlar yani çok yerel medyada gündeme gelen konular ama şimdi vaktimiz dolduğu için başka bir programda belki bu konuları irdeleyebiliriz. Yani insanlar hani bu konu niye konuşulmadı diye sorabilir ama yani on beş dakikalık programda ancak bunları konuşabildik.
Söyleyeceklerimiz bu.
Bu zaten on beş dakikanın özelliği, on beş dakika sizi sık sıkmadan bir olayı gündeme getirmek. İnşallah hasıl olmuştur. Eğer farklı problemler, farklı sorunlar varsa birebir tabii ki bizlerle görüşüp bunları dile getirebilirsiniz. Yetkililerimiz de konuyla ilgili cevapları varsa onlar da tabii ki on beş dakikamıza konuk olabilirler. Olay bu. Var mı başka söyleyecek?
Herkese sağlıklı günler diliyoruz.
Evet, sağlıklı bir yaşam temennisiyle efendim on beş dakikanın bugünlük de sonuna geldik. Bir başka programda görüşünceye dek hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıkla kalın. Allah'a ısmarladık.